Evvel emirde iddianameye karşı diyeceklerim mevcuttur. İddianame kelle istemek için hazırlanmıştır. İddianamede yapılan tahliller isabetsizdir. Değerlendirmeler hatalıdır. Yalnız bilinsin ki biz varlığımızı hiçbir karşılık gözetmeden halka armağan etmiş bulunuyoruz. Türkiye'nin bağımsızlığı adına. Bu sebepten vereceğiniz ölüm kararını önemsemiyoruz. bin dokuz yüz altmışlı yılların başından beri sürdürdüğümüz demokrasi ve bağımsızlık mücadelemiz iddianamede isabetsiz tahlillere tabi tutulmuştur. İddia makamının söylediklerinin masal olduğu ise ortada. Eğer iddianamenin giriş kısmında korku, gaflet, ihtiras içinde bulunanlar olarak bizi tanımlıyorsanız bu da doğru değildir. Türkiye'de gaflet, delalet, hatta ihanet içinde bulunanlar varsa onlar Amerikan emperyalizmiyle işbirliği yapan çıkarcılardır. Bizlerin tek isteği tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye'dir. Hep bu özlem içinde yaşadık. Ölene kadar bu mücadelemiz de devam edecektir. Osmanlı Mahkemesi Kurtuluş Savaşı'nı yapmak için Samsun'a çıkanlara idam cezası vermiştir. İstanbul'da sarayda oturanlar da onlara eşkıya demiştir. Bugün mahkemeniz tarafından ülkemizi Amerikan emperyalizminin pençesinden kurtarmaya çalışan bizlere verilmeye çalışılan isim gibi. bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç Lozan mütarekeleri sonrası bağrınıza bastığınız Amerika size ateş püskürüyor. Ve hatta Amerikan senatörü Lozan Antlaşması'nı konuşurken Senatör Upshaw şöyle diyordu. Anlaşma Timurlenk kadar hunhar, Korkunç İvan kadar sefih ve kafatasları piramidi üzerine oturmuş Cengiz Han kadar kepaze olan bir diktatörün zekice, kurnazca politikasının toplamıdır. Evet, Amerikan senatörünün diktatör diye tanımladığı kişi Mustafa Kemal'dir. İşte tam kaçırılacak Amerikalı. Ha? <laughs>
Bugün bizi yargılayan hükümetin başbakanlığını yapan Profesör Nihat Erim de bu istek ve hareketlerin doğru olduğunu söyleyenlerdendi. O zamanki hükümetin bizim son derece masum isteklerimize cevap verip harekete geçmesi için tam üç yıl bekledik. Hiçbir kıpırtı çıkmadı. Ülkemize topuyla tüfeğiyle gelen Amerika'yı protesto ettik diye polis arkadaşımız Vedat Demircioğlu'nu öldürdü.
Bundan sonraki olayları sizler de biliyorsunuz. yirmiye yakın öldürüldü ve bunların hiçbirinin katili bulunamadı. İddianamede bir gerçek tarif edilmek isteniyor, bu hususta belirtmek isterim. Deniliyor ki, fikir özgürlüğü ve anayasayı kendilerine paravan yapanlar önceleri Atatürkçü geçinirken daha sonra onun fikir ve şahsiyetini küçük görmeye başladılar. Bunu kesinlikle reddediyorum. Asla kabul etmiyorum. Hiçbir yurtsever arkadaşım da bunu kabul etmez.
Ben iddia ediyorum ki hareketimiz tamamen anayasal bir harekettir. Anayasanın başlangıç ilkesi olan ulusun zulme karşı direnme hakkını kullandık. Yaptıklarımızın haklı olduğuna inanıyorum ve hala da bu inançtayım. Sanmayın ki bizler bu olacaklarının farkında değildik. Bu olacakları gayet iyi biliyorduk. beş yüz bin kişilik süper donanımlı silahlı kuvvetler karşısında yirmi otuz kişiyle birkaç tüfek ve tabancayla tutunulamayacağını bizler de biliyorduk. Ama bizim amacımız giderek köleleştirilen ülkemize ve daha çok ezilen, sömürülen halkımıza karşı yalnızca bir kıvılcım olmaktı.
Hüküm. Sanıkların anayasanın tamamını tağyir, tebdil ve ilgaya ve bu kanun ile müesses Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iskatı ve vazifesini yapmaktan cebren mene teşebbüs fiiline asli fail sıfatıyla katıldıkları delillerle sübuta erdiğinden Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk altıya birinci maddesi gereği ölüm cezası ile cezalandırılmalarına karar verilmiştir.
Yazıyor, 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 idamları yazıyor, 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 idamları yazıyor.
İdamlar yapılıyor. Yazıyor, yazıyor, idamları yazıyor. Yazıyor. Yazıyor, idamları yazıyor. Yargıçlar kalem kırdı, idamları yazıyor. Yazıyor, yazıyor, idamları yazıyor.
Buyurun. Teşekkürler.
Buyurun, buyurun oturun arkadaşlar. Hükümlerle görüşmek istiyorsunuz ancak bu mümkün değil. Bildiğiniz gibi mahkeme ve Türkiye Büyük Millet Meclisi idamları onayladı. Başbakan ve Cumhurbaşkanı da onayladı. Karar resmi gazetede de yayınlandı. Dolayısıyla avukatlıkla ilgili bir durum kalmadı. Ayrıca bana verilen talimata göre hükümlerle görüşmeniz kesinlikle mümkün değil.
Bakın yüzbaşı, İdam kararlarının onaylanmış olması bizlerin onlarla görüşmesini engellemez. Ayrıca bizler avukatlar olarak onlarla görüşebilmek için her türlü yasal yollara başvurma hakkına sahibiz.
Kararın değiştirilmesi ve yeniden mahkeme edilmesi için tüm yasal haklarımızı kullanacağız.
Yüzbaşım, bizlerin de infazda olmaya hakkı var.
Yasal yolları bilemem. Ben bana verilen emirleri uygularım.
Size verilen emirler yasalara aykırıdır. İzin verin savcı beyle görüşelim. O size böyle bir hakkımız olduğunu söyleyecektir.
Siz savcıyla görüşemezsiniz.
O zaman siz kendiniz görüşün lütfen. Birlikte gidelim savcı beye. Neden zorluk çıkarıyorsunuz ki?
Neden zorluk çıkartayım beyefendi? Buyurun arayalım bakalım.
Gelişmeleri biliyorsunuz. Yasal yolları sonuna kadar deneyeceğiz. İnfazların engellenmesi olanaksız değil. Akla gelen her yola başvuruyoruz. Yasaklara rağmen insanlar kampanyalar başlatıyorlar. Sizlerin de önereceği bazı şeyler varsa söyleyin, onları da yerine getirelim.
Bu infazlar yapılacak abi. Yalnız sizden bazı isteklerimiz var. Birincisi, Taylan Özgür'ün babası Cebeci mezarlığında ailesi için yer almış. Ona selamlarımızı söyleyin. O yeri bize versin. Üçümüzü de katledilen arkadaşımız Taylan'ın yanına gömün. Başbakan Erem dün bir konuşma yaptı. Radyodan dinledik. Diyor ki devletten özür dilesinler. Pişman olduklarını söylesinler, biz de affedelim. Böyle bir şey söylemeyiz. Af dilemeyi hatırımızdan bile geçirmedik. Biz ülkemizin ve halkımızın yararına inandığımız eylemlere giriştik. Tarihin karşısında bir gün kendilerinin affedilmeyeceklerini bildikleri için idamlarımızın cezasını da bize çıkarmaya çalışıyorlar. Biz böyle bir şeyi asla yapmayacağız. Ailelerimize söyleyin. Bizim için kimseden af dilemesinler ve bizi küçük düşürmesinler.
Bu isteklerinizi yerine getirebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. İnfazda bulunabilmek için savcılığa dilekçe verdik. Sokağa çıkma yasağı olduğundan bizleri evlerimizden almalarını istedik.
Bu ülkenin insanları gelecekte olanları inceleyecek, araştıracak ve gerçeği bulacak. Biz hepimiz buna inanıyoruz. İsteklerimiz bu kağıtta yazılı.
Bir süre için İstanbul'a gitmem gerekiyor. Oradaki davaları takip edeceğim. Arkadaşlar ziyaretinize gelecekler, hiç merak etmeyin. Bu arada size harçlık bıraktım. İhtiyaçlarınız için lazım olur.
Boş ver abi. Şurada üç beş günümüz kaldı. Paraya ihtiyacımız yok.
Doğru söylüyor. Zaten öteki tarafta da para geçmiyormuş. Ee, kefenin de cebi yok.
Görüşme süresi tamam.
Hoşçakal abi.
Arkadaşlar selamlar.
Herkese selam. Eyvallah abi.